Değerli dostlar, şimdi sizlere 1 Ağustos 2021 tarihinde Patreon hesabımda çıkan YERELLEŞME ya da DEREBEYLEŞME başlıklı yazımı seslendireceğim. 15 Temmuz sonrası yaşanan ağır sıkıntılara paralel hizmet içinde farklı sorgulamalar, tartışmalar başladı. Benzer durumlarla karşılaşmamak için problemlerin ele alınıp çözümler üretilmesi üzerine yayınlar, tartışmalar yapıldı. Bu konuların başında yerelleşme geliyor. Yerelleşme isteğinin sebebi yerel kaynakların yerel ihtiyaçlara uygun kullanılması kadar merkezde yapılan bazı hataların herkese yansımasını, faturanın bütüne ödetilmesini engellemekti. Yerel merkez ilişkilerini ölçmede kullanılan 3 temel parametre vardır. 1. Kararların alınmasında merkez ve yerel dengesi. Karar süreçlerine kimlerin hangi oranda katıldığı ve etkili olduğu. 2. Personel seçiminin veya atamalarının merkezi veya yerel olma oranı. Yönetici kesimin ne kadarının merkezden atanıp ne kadarının yerelin tercihiyle göreve geldiği. 3. Mali kaynaklar üzerindeki tasarruf ve denetim yetkisinin hangi oranda ve kimlerde olduğu. Hizmet yerelin desteğiyle, imkanlarıyla ve yerelin ihtiyaçlarını gözetecek şekilde işler yaptı. Bürokratik yapısı genişleyip güçlendikçe kararlar, personel istihdamı noktasında merkezileşme eğilimi arttı. Zira yeni alanlara, coğrafyalara açılımlar yapmak için merkezi planlamaya, merkezin bazen personel, bazen imkan göndermesine ihtiyaç oluyordu. Hareket, stratejik kararlar noktasında hep lider odaklı, merkeziyetçi bir yapıya sahipti. Bu anlayış ve yaklaşım, bünye genişledikçe yerelde de güçlü merkezlerin doğmasına, atanmış yöneticilerin öne çıkmasına neden oldu. Bir dönem için bu durum belki savunulabilir, şartlar onu gerektiriyordu denebilir. Ya da biz lider odaklı dini bir yapıyız. Dini hareketlerin çoğu lideri merkeze alan, güçlü karargahı olan, itaate dayalı yapılardır şeklinde izah edilebilir. Gerçekten de İslami hareketlerin dine, topluma hizmet etme iddiasındaki Müslüman organizasyonların çoğu böyle. Müslümanlar olarak bunu kanıksamışız. Oysa bunun ne kadar demokratik olduğundan öte ne kadar İslami, Kur'ani olduğu tartışılabilir. Bir şeyhin etrafında toplanan tarikatlar için bu tablo belki mazur görülebilir. Ancak zaman tarikat zamanı değil diyen, meşvereti sürekli vurgulayan, aramızda şeyh, mürit, peder, evlat ilişkisi yoktur. Bizler bir vücut, bir yükün ucundan tutup onu kaldırmaya çalışan kardeşleriz diyen bir sosyal ve dini hareketin yapılanmasının farklı olması beklenir.
En azından bunca yaşanandan sonra daha katılımcı, demokratik yapıların inşa edilmesi gerekir. Yoksa babadan oğula veya damada devreden, zamanla yozlaşan, istismara, suistimale açık, insanları dindarlaştıran değil, dinden uzaklaştıran dini gruplara benzemek kaçınılmaz olur. 15 Temmuz vakasından çıkarılabilecek hayırlardan birisi de yaşadıklarımızın hareketi demokratikleşmeye ve yerelleşmeye zorlamasıdır. Daha önce istişareden anladığımız şey bir konuda Hoca Efendi'nin onayını almaktı. Hoca Efendi'nin liderliği, hikmeti, hareketin doğal öncüsü olması bir yana, bu demokratik olmadığı gibi İslam'da var olan meşveret anlayışına da uymuyordu. Hoca Efendi pek çok soruya siz daha iyi bilirsiniz, kendi aranızda istişare edin, uzmanlara yönlendirip falana sorsanız gibi cevaplar vermesine rağmen kamp merkezileşen yapının onay merci haline getirildi. Zamanla bu gücü kendi lehine kullanmalar, söylenenleri sündürüp arzuya uygun yorumlar arttı. Test ve teyit edilemeyecek konularda yalan bilgi üretenler, Hoca Efendi'nin konumunu istismar edenler de çıkıyordu. 15 Temmuz sonrası bunun hizmet için ciddi bir güven ve güvenlik sorunu olduğu anlaşıldı. Bu nedenle AFSV'nin açıkladığı hizmet prensiplerinin ilki şu şekildeydi. Her türlü hizmet faaliyeti kanuni ve ahlaki çerçevede olmak zorundadır. Bu konuda taviz verilemez. Şeffafiyet ve hesap verebilirlik konusunda bulunduğumuz toplumun standartları esastır. Yaşadığımız ülkede toplumun güvenini sarsacak ve hareketi şaibeli hale getirecek faaliyetlerden kaçınılmalıdır. Kurumsal olmayan faaliyetlerin de tamamen kanunlara uygun, ahlaki ve hesap verebilir olması esastır. 27 Kasım 2018 tarihinde açıklanan bu paylaşım pek çok insanda ümit ve heyecan oluşturmuştu. Ama aynı açıklıkta, netlikte devam etmediği için sonraları AFSV'ye güvende sarsılmalar yaşandı. Deklarasyonda yerelleşme, merkeziyetçiliği azaltma, demokratikleşme yönünde ilkeler de yer almıştı. Karar verici olan, icra rolü üstlenen, mesuliyet almak, şeffaf olmak ve hesap vermek durumundadır. Şahsi sebeplerden dolayı bu şartları sağlamayanlar karar verici rolü üstlenmemelidir. Yönetici, yönetim kurulu ve hak sahiplerinin hiçbirinin kurumsal yapılar üzerinde tahakkümü ahlaken kabul edilemez. Bu kesimlerin her biri yaşanılan ülkenin hukuki mevzuatı ve ahlaki normları çerçevesinde kendine düşen rolü oynamalı ve rollerinin sınırlarını aşmamalıdırlar. Bütün karar verici rolleri için dönem süresi ve sayısı belirlenmelidir şeklindeydi bu ilkeler.
Bu metinde de ifade edildiği üzere son yıllarda hizmette ciddi bir yerelleşme talebi ve eğilimi var. Bürokratik direnç olsa da yerelleşme geri dönülemez şekilde ilerlemektedir. Yerelleşme taleplerinin artmasındaki etkenleri şöyle sıralayabiliriz. 1. 15 Temmuz'a giden yolda kitleler etkisinin hatta haberinin olmadığı konularda fatura ödedi. Bu nedenle merkezi kararlara karşı duyarlılık ve güvensizlik gelişti. Artık insanlar bizzat içinde olmadığı süreçlerin, bilmediği konuların parçası olmak istemiyor. 2. Demokratik talepte ve bilinçte meydana gelen yükseliş. Özellikle demokratik Batı ülkelerinde yaşayan ve demokrasinin, şeffaflığın nasıl işlediğini gören hizmet mensuplarının demokrasi, katılımcılık, şeffaflık, yerellik talebi arttı. 3. Merkezin etkisini ve gücünü devam ettirmek isteyenlere rağmen son dönemde Hoca Efendi'nin karar almaktan, inisiyatif kullanmaktan kaçınması ve kararları heyetlere bırakması. Hoca Efendi'nin yaklaşımı cemaatin gerçek manada meşvereti öğrenmesine ve uygulamasına, katılımcı demokratik yapılar kurmasına fırsat sunuyor, zemin hazırlıyor. Hoca Efendi neden inisiyatif almıyor başlıklı tartışmaya sebep olan yazımda bunun üzerinde durmuştum. 4. Merkezi kararlar daha ziyade ülkelerde çalışan, kampla bağı sıkı olan Türkiye vatandaşı kimseler üzerinden alınıyor ve icra ediliyordu. Oysa son dönemlerde pek çok ülkeden Türkiye vatandaşı arkadaşlarımızın çıkması gerekti. Yerlerine o ülkelerdeki yerel arkadaşlarımız geçti. Ayrıca son yıllarda ülkelerdeki kurumsal yapılarda, mütevellilerde, personelde ciddi bir yerlileşme oldu. Bu durum kararlardaki ve eylemlerdeki yerelleşmeyi artırdı. 5. Hizmetin bazen ülke yönetimlerini rahatsız edecek oranda merkeziyetçi görünümü vardı. Bu durum devletlerin harekete şüpheci yaklaşması yanında bir ülkede yaşanan sıkıntıyı diğer coğrafyalara bulaştırma riski taşıyordu. Bu nedenle ülkelerde, kentlerde daha yerel, mahalli ihtiyaçları gözeten, daha katılımcı yapılar kurmak zaruret haline aldı. Yerel yönetimler demokrasinin hem beşiği hem de okullarıdır. Batı demokrasileri yerelden ulusala doğru gelişmiştir. Demokrasi antik Yunan'dan bu tarafa şehirle, kentle sıkı bağı olan yönetim şeklidir. Batı dillerinde vatandaş kavramının karşılığı citizen yani city kelimesinden türemedir. Batı'da demokratik yönetimler, yerel yönetimlerin, şehirlerin rızalarına dayalı olarak aşağıdan yukarıya doğru ve bir uzlaşma sonucu inşa edilmiştir. Yerel yönetimler ve kentlerin halkları da bunun farkındadır. Demokratik dünyada bir devlete ait olmaktan çok şehre ait olmak, şehir kimliği, şehre dair hassasiyetler daha öndedir. Demokrasi ve demokratik kültür, bilinç şehirlerden ülkeye doğru gelişmiştir.
Demokratik kurumlar, organlar önce kentlerde kurulmuş, sonra devlete transfer edilmiştir. Bizde ise batılılaşma ve demokratikleşme serüveni merkezden yerele doğru, devletten vatandaşa doğru geliştiği için vatandaş ve kentler haklarının yeterince farkında olmamış, demokrasiyi, yerelleşmeyi güçlü şekilde savunmamıştır. Aslında yerelleşmeyle, yereldeki demokratik bilinçle demokrasinin sürdürülebilirliği arasında doğrusal bir ilişki vardır. Yerelleşme, merkezin yetkilerinin bir kısmının yerele devredilmesi şeklinde anlaşılırsa, yerelleşme ve demokratikleşme süreci her an tersine dönebilir. Merkezi birimler uygun şartları bulduğunda gücünü ve yetkilerini tekrar geri alır ve yeniden merkezileşir. Ama yereldeki insanlar ve kurumlar haklarını bilir ve kendi inisiyatifiyle yerelleşme, demokrasi, katılımcılık, şeffaflık talep ederse bu süreci geri çevirmek kolay olmaz. Tam bu noktada hizmetin yerelleşme ve derebeyleşme açısından bir yol ayrımında olduğunu söylememiz gerekiyor. Hizmetin temel ilkeleri, esasları, sınırları kaynaklarda belirlenmiş durumda. Eğer hizmet demokratik değerler, İslami ilkeler ve hizmet prensipleri çerçevesinde katılımcı, şeffaf, demokratik yapılar kurabilirse, gönüllüler, destekçiler haklarının farkında olarak ve bilinçle kurumlar, kurullar içinde rol alırsa, hizmet yeni bir safhaya geçebilir. Yeni dönemde fırsatları değerlendirip her ülkede farklı açılımlar yapabilir. Ama hizmet insanları bilinçli ve iradi şekilde demokratikleşme, katılımcılık doğrultusunda bir yerelleşme talep etmezse, bu defa yerelde güçlü, otoriter, denetimsiz derebeylikler oluşabilir. Merkezden atanmış veya bir şekilde göreve gelmiş, merkezle bağı gevşek ama kendi bildiğini okuyan, hesap vermeyen, şeffaf yönetim sergilemeyen feodal beyler, küçük tiranlar bulabiliriz karşımızda yerellerde. Yerelleşme, yerelden bir kişiye veya dar bir heyete bütün gücü, yetkiyi, kaynakları devretmek değildir. Yerelleşme, işlerin her safhasında, kararların her aşamasında katılımcı olmak, hesap sormak ve denetlemektir. Aksi halde ülkelerde, kentlerde yerel politbürolar veya etkili bir kişi etrafında sadık elemanlardan oluşan derebeylikler kurulur. Hizmet, yaşanan onca zulümden, kıyımdan, yıkımdan sonra bir değişim ve dönüşüm geçiriyor. Bu süreci iyi yönetebilir, sağlıklı değişim ve dönüşüm gerçekleştirebilirsek, yeni bir dünyada, yeni bir zeminde yeni hizmet imkanları çıkabilir karşımıza. Yerelleşme tek başına elbette sihirli bir kelime, her sorunu çözecek büyülü bir kavram değil. Doğru şekilde yapılmaz, doğru adımlarla gerçekleşmezse bazen bölünmelere, bazen yerel tiranlaşmalara neden olabilir.
Yerelleşmede ve katılımcı demokratik yapılar kurmada en önemli görev hizmet gönüllülerine düşüyor. Sağlıklı bir yerelleşme, karar süreçlerine katılmakla, yönetimi denetlemekle, yürüyen hizmetlere duyarlılıkla mümkün olabilir. Kenarda durup işlerin kendiliğinden düzelmesini umarsak, hareketin gaybi bir elle şeffaflaşmasını, risklerden arınmasını beklersek, ifrattan tefrite savrulmalar yaşayabiliriz. Yerelin önemsenmediği merkeziyetçi yapıdan derebeyliklere dönüşebiliriz. Kendi parasını kazanan, mütevellinin desteğine ihtiyaç duymayan yerel yöneticilerin derebeylik kurma ihtimali daha yüksektir. Tıpkı doğal kaynaklara sahip ülkelerin kolayca diktatörlüğe evrilmeleri gibi. Her güzel şeye erişmek irade, çaba ve mücadele ister. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.